Adalet Bakanı.
Adalet Akademisi'nde sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapıyorum. Görevde yükselme sınavına girdiğimi söylemiştim. Bilgilerimi atmamı istemiştiniz. İletiyorum saygılarımla.
Yetişkin, bilgili ve erdemli hukukçu yetiştirmek, günümüzde dünyanın
Sayın Bakanım, arz ederim.
Abi notumuzu aldık, takip edeceğiz.
Aynı zamanda duruşma.
Türkiye İslam ülkesidir diyen Adalet Bakan Yardımcısı Ramazan Can'ın Adalet Bakanlığı görevde yükselme sınavı için torpil taleplerini takipteyim diyerek cevaplayıp özel kalemine ilettiği anlar.
Görevde yükselme sınavı. Mülakat tarihi yirmi altı Ocak Cuma.
Notumuzu aldık, takip edeceğiz inşallah.
Adalet Akademisi programındaydı bakanla birlikte. Ekranında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın resminin olduğu cep telefonu elinden hiç düşmedi. Görevde yükselme mülakatı mesajlarıyla ilgilendi.
Sayın Bakanım, iyi günler dilerim. Az evvel Yargıtay binasında Abdullah Murat Başkan'ın vesilesiyle sizinle tanışma fırsatı bulmuştum. Adalet Akademisi'nde sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapıyorum.